Bipolar bozukluğum vardı. Bununla beraber gelen takıntı rahatsızlığım, panik e, rahatsızlığım, ölüm korkusu gibi bu hastalıklar vardı. Ve ben sadece bu hastalıktan muzdarip değildim. Yani sedef hastalığım vardı, temizlik takıntısı vardı, pankreas ve rahim kanseri de vardı. Beyinde iki damar tıkanıklığı vardı, bir sürü rahatsızlığım vardı ve bunca hastalığın içinde sadece bana kalan işte bir poşet ilaç içmek ve yaşamaya çalışmak. Bu bipolar rahatsızlığı aslında iki uçlu bir bozukluk. Yani e, duygularını en dip seviyede yaşayan kişiler. Duygu mekanizmasında bir sıvı eksikliği var beyinde. Heyecan yaşıyorsa aşırı heyecan, üzüntü yaşıyorsa aşırı bir üzüntü. En diplerde veya en yukarılarda yaşayan ve bunu da elinde olmadan yapan kişiler. Bu hastalığı yaşayan insanlar biliyorlar ki hani istemeden, yani karakterinin dışında, vicdanının dışında hareketler yapıyor. Yani tedavi olmayan bipolarlar alkole düşüyor, uyuşturucu bağımlılığına düşüyor, belki cinnet geçiriyor, hapishanelik oluyor. O ilaçlar biraz olsun bizim duygularımızı bastırıyor. Bunun ölene kadar kimseden alınmayacağını düşünüyorlar. Allah o derse oluveriyor. O her şeye kadir. Ki bizim beynimizde küçücük bir sıvının koyulmasına mı buna zor gelecek? Benim zikre girerken beklentim hiçbir hastalığım alınacak diye değildi.
Bu kadar zor bir hastalığı siz Veysel Karane zikriyle atlattınız.
Gerçekten hani ben bu kadar bir ibadetle mi bu kadar çok lütfa mazhar olacağım? Şaşırmıştım. Çoğu organlarımda ölümcül hastalıklar varken şifaya kavuşturdu. Hastalıklarımın çoğu alındı ve ben gerçekten hani yolumuzdaki şifaya, Rabbimizin rahmetine birebir şahidim. O merhametiyle, rahmetiyle kucakladığı, sevgiyle gelen kulunun zahiri batini her şeyiyle ilgileniyor.